Evet, e, merhabalar arkadaşlar. E, Bilim Felsefesi on dördüncü ve e, son haftadayız. E, Eleştirel Realizm ve Sosyal Bilimler e, konusunu işlemeye devam ediyoruz. Bugün bu konuyu e, ve e, dönemi bitirmeye e, çalışacağız. En son deneyler, yasalar ve mekanizmalarda e, kalmıştık. Şimdi eleştirel realizm e, öncelikle e, ampirisizmin bir eleştirisi yani olduğunu söylemiştik ve ampirisizmde nasıl bir e, yasa fikri vardı? Ampirizmde şöyle bir yasa fikri vardı. Düzenli gözlenebilir olaylar, değil mi? Ampirizmin temel yasa fikri buydu. Bir yerde düzenli, gözlenebilir bir takım örüntüler, olaylar varsa, düzenli, sürekli olan olaylar varsa biz bu sürekliliği ne yapabiliriz? Anlayabiliriz, değil mi? Bu sürekliliği kavrayabiliriz, ölçebiliriz. Daha sonra da bu sürekliliğin bir yerde bir sonuca götürdüyse başka bir yerde de başladığında başka bir sonuca o süreklilik götürebilir. Şimdi burada eleştirel realizm ise bu düzenliliklerin aslında bu gözlenebilir düzenli olaylar silsilesinin e, her çok yaygın olmadığını söyler. Bir kere çok nadir olduğunu bunun söyler. Mesela ne gibi? Mesela gezegenlerin hareketleri gibi, değil mi? Gezegenlerin güneş sistemi içindeki hareketleri gerçekten de, yani ampirisistlerin söyleyebileceği gibi gerçekten de düzenli hareketler, değil mi? Biz mesela kendimiz yaşıyoruz, değil mi? Gece, gündüz, ilkbahar, sonbahar, kış geliyor, yıl dönüyor, değil mi? Bütün bunlar sürekli oluyor. Bir gündüz gece, gündüz gece. Bunlar bir düzenliliği gösteriyor gerçekten. Fakat mesela örneğin meteoroloji, değil mi? Meteorolojiyi düşündüğümüzde e, hava durumu, meteorolojide ne, ne yok mesela? Bizim bildiğimiz anlamlı bir öngörülebilirlik var mı meteorolojide? Yok. Ne diyorlar? İşte bugün yağmur yağabilir diyor, değil mi? Yağacak. Yani bugün yağmur yağacak dese bile yüzde yüz yağmıyor yağmur ya da kar yağmıyor, sis ortaya çıkmıyor, don yapmayabiliyor. Şimdi dolayısıyla burada ne var? Aslında meteoroloji dediğimiz şey her ne kadar çok önemli bir takım araçlara, bilgi biçimlerine sahip olsa bile yüzde yüz bize e, bir e, sonuç tahminlerin yüzde yüz gerçek olduğunu söyleyemiyor. Yani bu anlamıyla güvenilmez bir noktada. E, dolayısıyla burada çünkü çok fazla, çünkü ne var? Çünkü öngörülemeyen çok fazla şey var. Değil mi? Yani e, öngörü bir şeyin hava durumunun nasıl bir anda değişebileceğine dair, değil mi? Bir anda basınç yükselmeleri, hava hareketleri, elektrik potansiyelleri, değil mi? Farklı yükseklikteki ısılar, nem düzeyleri, bütün bunların karşılıklı etkileşimi sonucunda aslında son derece karmaşık bir süreç. Havanın nasıl olacağı. Dolayısıyla burada e, bize mesela meteoroloji o kesinliği veremiyor, değil mi? E, dolayısıyla burada İsterseniz Bhaskar'a göre bilimsel deneyler e, büyük oranda belli bir mekanizmayı, mekanizma fikri önemli eleştirel realizmde, o mekanizmayı soyutlamaya çalışan pratik bir müdahale. Ve böylelikle ne yapmaya çalışıyor? O mekanizmanın, söz konusu mekanizmanın nasıl işlediğini, diğer mekanizmalarla hangi biçimlerde etkileşim halinde olduğunu göstermeye, anlamaya, açıklamaya çalışıyor. Mesela Yusufçuklar örneğine dönelim. Hatırlarsınız işte zombi kelebekler falan da demiştik Rize'de. Hani neydi temel sorumuz, hatırlayalım. Nasıl oluyor da bu Yusufçuklar aynı anda ortaya çıkabiliyorlar işte e, diye düşün diye sormuştuk. Burada gün uzunluğu mu var, değil mi? Gün uzunluğunun etkisi mi? Isı mı? Yoksa popülasyon arasındaki bazı iletişim biçimleri mi e, yol alıyor? Bunu öğrenmeye, anlamaya çalışmamız gerekiyordu. Yani böyle düşünmüştük. Acaba nedir diye soruyorduk. Mesela bir e, örnek düşünürsek deneysel olarak bazı Yusufçuk larvalarını mesela birbirinden izole edebiliriz, değil mi? Alırız Yusufçuk larvalarını ve e, onları laboratuvarda aynı ısı, ışık ve karanlık koşullarına maruz bırakırız, değil mi? E, diğer koşulların her biri ayrıca yapay olarak kontrol altına alınıyor ve oluşum sürecindeki etkileri inceleniyor. Burada Bhaskar'a dönersek, Bhaskar'ın argümanı tek bir mekanizma bu şekilde soyutlandığında düzenli olaylar dizisinin tetiklenebileceğidir, değil mi? Tetiklenebileceği. Tekrar edelim. Tek bir mekanizma bu şekilde, yani bir deney yapmak istediğimizde, eleştirel realist, realizm deneye nasıl bakıyor diye düşündüğümüzde, tek bir mekanizmayı bu şekilde soyutladığımızda o mekanizma düzenli olay düzi, pardon, düzenli olay dizilerini tetikleyebilir, değil mi? Fakat burada tabii ki şöyle söyleyecek. Fakat bu şu demek değil tabii. Bilimsel araştırmacılar tarafından, değil mi? Ee, doğa yasalarının, yani şu, şunu söylemek anlamına gelmiyor bu. Ben bilim insanı olarak laboratuvarda doğa yasalarını üretiyorum, değil mi? Doğa yasalarını ürettiğim anlamına gelmiyor. Bu çok saçma bir şey olurdu. O halde, yani o halde doğa yasalarının bir başka şey, değil mi? Ne demek bu? Yani deneyde yapay olarak üretilen o olay düzelerinden, olay dizisinden bağımsız bir şey olduğu sonucunu çıkar, çıkarmak durumundayız. Anlayabiliyor muyuz? Yani burada e, ben laboratuvarda doğa yasasını üretmiyorum, değil mi? Doğa yasasını yaratmıyorum. Benim o deneyimden bağımsız olarak doğa yasası zaten var. Aksi takdirde benim doğa yasasını ürettiğim sonucu çıkar ki bu son derece saçma bir şey. O halde Bhaskar diyor ki benim deneyle doğa yasası arası, doğa yasası aynı şey değil. Deneyden bir bağımsız doğa yasaları olmak durumunda diyor. Böyle bir birbirinden deneyle yasayı birbirinden ayıran bir yaklaşım var e, Bhaskar'da. Burada e, Çok yine önemli bir nokta. Bu yasalar her zaman e, A yasası her zaman B'ye B sonucunu vermez. Tekrar edelim. Yani bu ampirisizmde olduğundan farklı bir yasa fikri var burada. Nasıl yani? Şöyle söyleyelim. E, deneylerle ortaya çıkardığımız, keşfettiğimiz yasalar bizim mutlaka her zaman, değil mi? İlgili mekanizma e, yapay deneysel durum dışındaki diğer mekanizmalarla etkileşim halindeyken düzenli ve gözlenebilen olay dizileri biçiminde ortaya çıkması gerekmeyen temel mekanizmaların eğilimleri. Başka bir şey söyleyelim. Benim soyutladığım mekanizma, çünkü ben bunu soyutluyorum değil mi deneyde, her zaman belirli bir olay dizisini tetiklemek zorunda değil. Bakın burada ne var? Çok kritik bir şey var. Eğilimler şeklinde düşünmek gerekiyor yasaları. Ampirisizmden farklı olarak. Eğilimler. Eğilim ne demek? Değil mi? Yatkınlık demek. Bir mekanizma bir şeyin ortaya çıkmasına yatkınlık gösterebiliyor. Bir şeyin ortaya çıkması. Ama bu kesin A mekanizması B'yi yaratacak demek değil. Burada ampirisizmden ayrılıyoruz. Ampirisizm ne, ne diyordu? A B'ye neden oldu, A B'ye neden oldu, A B'ye neden oldu. O zaman her A gördüğüm yerde kesin olarak B gelecektir arkasından. Değil mi? Düzenlilikler buydu ampirisizme göre. Burada ise A her zaman B'yi otomatik olarak üretmiyor. A B'yi üretebilir, A B'yi üretebilir ama o A'nın B'yi ürettiği koşullar her zaman birbirinin aynı olmayabilir. Dolayısıyla A her zaman B'yi üretmeyebilir. Bir örnek vermek gerekirse, mesela Yusufçuk örneğinde, az önceki örnekte temel mekanizmaların belirli bir ısıya tepki olarak özel bir hormonun salgılanması olduğu gösterilebilir. Deney yaptınız ve deneyde şöyle bir sonuç çıktı. Belirli bir ısıda hayvanlarda, larvalarda belirli bir hormon salgılanıyor ve böylelikle bunlar uyanıyorlar gibi, değil mi? Böyle bir şey düşünebiliriz. Fakat bu hormonun eylemi olgunla, yani bu olgunlaşma evresi, değil mi? Işık seviyesi, aynı veya başka türden bireylerle ilişki ve buna benzer bağlantılı diğer fizyolojik mekanizmalardan etkilenebilir. Bu yüzden doğada ısı eşiği çoğu kez bu oluşumu tetiklemeyebilir. Şunu söyleyelim. Deney yaptık, tekrar edelim ve ısının özel bir hormonun salgılanması sonucu salgılanmasına neden olduğunu ve bunun da larvaların ya da işte büyümesine ya da başlamasına ya da uyanmasına neden olduğunu gördük. Fakat bu dediğim, az önce saydığım nedenlerle her zaman böyle olmak durumunda değil. Anlayabiliyor muyuz? Burada yasalar ampirisizmden farklı olarak mekanizmaların eğilimleri olarak ortaya çıkıyor. Zorunluluk yok burada. yüzde yüz bir zorunluluk yok ampirisizmde olduğu gibi. Ampirisizmde ise A, B, A, B her zaman A gördüğünde B oluyor. Eleştirel realizmde böyle değil, değil mi? Dolayısıyla eleştirel realizm yasaları mekanizmaların eğilimleri olarak görüyor. Burası önemli. Şimdi gelelim başka bir noktaya, yine önemli bir nokta. Ee, tabakalaşmış olarak gerçeklik. Şimdi eleştirel realizmde arkadaşlar dünya ne demiştik? Ee, bireyden bağımsız olarak var. Değil mi? Bir ontoloji, değil mi? Dünya var orada. Fakat bu dünya, e, bu gerçeklik diyelim ya da gerçeklik benden bağımsız olarak var. O gerçeklik tek katmanlı, tek düzeyli değil. Tam üç katmandan oluşuyor. Değil mi? Burada bir, yine bir metafor var aslında. Baktığınızda bir derinlik metaforu var. İsterseniz bir üçgen piramit de düşünebilirsiniz. Bir derinlik metaforu var. En altta, en altta bir bilimin ana hedefi var. Bilimin ana hedefine reel mekanizmalar, güçler ve eğilimler dünyası. Tekrar edelim. En altta üçlük, üç katmanlı. En altta reel mekanizmalar, güçler ve eğilimler dünyası. Bunları biz keşfetmeye çalışıyoruz bilimde, eleştirel realistlere göre. İkinci katmanda B, A'da, yani en altta bunu söyledik. B katmanında deneysel koşullar altında üretilebilen veya laboratuvar dışındaki daha kompleks ve daha az öngörülebilir konjonktürlerde ortaya çıkan somut fiili olay akışları ve dizileri var. Tekrar edelim ya da daha basitleştirerek B katmanında, ikinci katmanda olaylar var. Değil mi? Olaylar olduğunu basitleştirerek söylersek söyleyebiliriz. Üçüncü en üstte, en yukarıda, değil mi? Sığ artık derinleştik, değil mi? Yüzeye doğru çıkıyoruz. C katmanında B'nin bir alt seti, alt kümesi var ve orada da ampirik olarak gözlenen olaylar var. Yani çıplak gözle aşağı yukarı ya da işte diğer duyu organlarımızla gördüğümüz, gözlenen e, olaylar seti var. Dolayısıyla ne oldu? A, B, C. A en alt, en altta mekanizmalar, eğilimler, güçler var. B'de e, olaylar var. E, C'de de isterseniz ampirik, e, ampirik gözlenebilir bir takım şeyler, düzenlilikler var, değil mi? Dolayısıyla A, B, C. Şimdi burada katı bir katı bir ampirisizm, yani ampirisizmi hatırlayın konuşmuştuk. Sadece C düzeyini kabul eder, değil mi? C düzeyindeki olguları reel, gerçek kabul eder, reel kabul eder.
E, yani sadece duyu organlarına açık, yani C en üst katmanı kabul ediyor. Altındaki iki katmanı kabul etmiyor. Daha ılımlı bir ampirisizm e, işte B katmanını da kabul edebilir, olaylar. E, Bhaskar böyle bir durumu e, somut, yani deney yapılabilecek olaylar söz konusu burada. B katmanını kabul edenleri somutçuluk, aktüelizm olarak adlandırır. Fakat eleştirel realizmi diğer ampirizm biçimlerinden de ayıran şey C'nin, değil mi? Yani e, reel üçüncü alt katmanın, e, A katmanının pardon, A katmanının varlığı reel mekanizmalar, güçler ve eğilimlerin A düzeyinin bağımsız gerçekliğini gösterme çabası. Burada eleştirel realizm ampirisizmden ayrılıyor. Dolayısıyla ne diyoruz? Bağımsız bir gerçeklik var. Evet, eleştirel realizme göre. Ama sadece tek düze bir bağışıklık, yalın kat bir e, gerçeklik değil bu. Tabakalaşmış, katmanlaşmış ve sürekli değişen bir gerçeklik olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu üç katmanı Bhaskar şöyle adlandırıyor. Arkadaşlar, A katmanı, yani en alttaki katman reel. İkinci katman B katmanı somut. Üçüncü katman C katmanı da ampirik. İşte ampirisizm sadece C katmanı ile ilgileniyor, değil mi? Fakat e, burada kafanız karışmasın, bu üç katmanda aslında hepsi gerçekten de reel olarak varlar, değil mi? En alt kat, dolayısıyla burada eleştirel realizm bir derin realizm, değil mi? Metafor bu. Bir derin, hani okyanusun derinleri gibi düşün, denizin derinleri gibi bir derin realizmi ifade ediyor. En altta da ne var? O mekanizmalar, nedensel, doğurgan mekanizmalar var ve bunlar bir takım olaylara, düzenliliklere, yukarıdakilere neden oluyorlar. Biz o bağlantıları bulmak durumundayız bilim insanı olarak. Şimdi burada yine e, önemli noktalardan biri eleştirel realizm için tabakalaşma, oluşum ve indirgeme. Şimdi burada dolayısıyla e, her bilimin şunu söyleyebiliriz. Her bilimin kendi araştırma nesnesini oluşturan bir gerçeklik düzeyi ve boyutunu üreten mekanizmalar olduğunu söyleyebiliriz. Mesela örneğin, örneğin fizyolojik mekanizmalar, değil mi? Mesela fizyolojik mekanizmaların e, keşfi bitkiler ve hayvanlardaki birçok etkinliği açıklayabilir. Mesela, mesela metabolizma, mesela yeniden üretim, mesela solunum, değil mi? Bunları anlayabilmek için, açıklayabilmek için fizyolojik mekanizmaları bilmeniz lazım, değil mi? Fakat burada yetmiyor bu. Fizyolojik mekanizmaları da anlayabilmek, yani isterseniz fizyolojik mekanizmalar nasıl ortaya çıkıyor? Çok tabii ki canlı organizmaları meydana getiren karmaşık organik moleküllerin kimyasına göre açıklanıyor. Değil mi? Kimyasına göre açıklanıyor. Yani aslında şöyle bir durum söz konusu. Ee, Biyoloji değil mi mesela diyelim ki? Biyoloji, biz biyolojik canlılarız ya da hayvanlar, insanlar değil mi? Biyolojik canlılar, biyolojik bir varlık biçimimiz var. Ama biraz daha indiğimizde aynı biyolojinin altında kimya var değil mi? Ee, e, kimyanın da altına indiğin zaman bu sefer karşına ne çıkıyor? Fizik dünya çıkıyor değil mi? Maddi fizik dünya çıkıyor. Dolayısıyla e, bilimler de aslında, bilim disiplinleri de gerçekliğin kendisi eleştirel realizme göre tabakalaşmış dedik ya. Bilim disiplinleri de buna göre tabakalaşmış aslında. Biraz daha başka örnekler de ekleyebiliriz. En üstte mesela ne olabilir? Sosyal bilimler olabilir, sosyoloji olabilir. Bir alta indiğinizde, bireye indiğinizde psikoloji olabilir, değil mi? Bir alt düzeyde. O işte fiz- psikoloji, fizyoloji, anatomi, organik kimya, biyokimya, fizik, fizikokimya, fizik. Yani birbirinden bunlar ne yapıyorlar? Beliri veriyorlar. Yani bir insan benim e, belirli bir eylemi mümkün kıl, yapmamı mümkün kılan şey e, bir kere benim bir toplumsal, yani toplumsallık içinde yaşamam, belirli bir psikolojik e, e, yapıya sahip olmam ama aynı zamanda bir canlı olabilmem, biyolojik bir canlı olmam. O biyolojik canlılığı mümkün kılan bir kimyasal süreç, değil mi? Hücreler düzeyinde düşünün ve o hücreler düzeyindekini mümkün kılan bir isterseniz fizik dünya, fiziksel dünya. Dolayısıyla arkadaşlar burada bir katmanlaşmış dünyayı anlamak için her biri kendi mantığı olan diyelim, kendi e, mekanizmaları, işleyiş biçimi, eğilimleri, güçleri olan belli disiplinlere bölünmüştür. Fakat burada şu hatayı yapmayalım. Bu hata çok yapılıyor. İndirgemecilik yapmayalım. Ne demek indirgemecilik? Ee, daha önce belki bahsetmiştik. İnsan biyolojik bir canlı, evet. E o zaman biz bunu insanın biyolojisine göre, genlerine göre açıklayalım. Nedir? Gen bencildir. Şimdi bunu ne yaptık? Burada bir biyolojik indirgemecilik yaptık. İnsan sadece biyolojik bir canlı değil çünkü. Değil mi? Biz ne yaptık? Geriye geldik ve biyolojiye indik. İnsan nasıl? Aynı zamanda psikolojik bir canlı, aynı zamanda sosyolojik bir canlı değil mi? Tarihsel, kültürel bağlamlar içinde yaşayan bir canlı. Dolayısıyla kalkıp sadece insanı çıplak şekilde biyolojisine indirgemek ne olarak adlandırılıyor? Biyolojik indirgemecilik. Bunu eleştirel realizm yapmıyor arkadaşlar. Buna da dikkat çekiyor. Bunu e, yapmayalım. O e, doğru ve doğru, doğan diğer e, isterseniz e, düzeyleri e, kendi mantıkları içerisinde ele almamız gerekiyor.